Saç kıranın bulaşıcı olup olmadığı ile ilgili genelde başına gelen insanlarda bir tedirginlik oluyor. Ailemden birilerine bulaşır mı? Mörsi kanalına hoş geldiniz. Ben Bekir. Sizlere bugün Alopesi areata yani saç kıran hastalığından bahsedeceğim. Bu hastalıkla hepimiz birçok kez karşılaşmışızdır. Yani bizim başımıza gelmese de bulunduğumuz çevredeki insanlarda saçlarının döküldüğünü görmüşüzdür. Bazen sakal kıran olabilir veyahut da vücudumuzdaki tüylerde bile dökülme yapabilir. Bu hastalığı tanıyoruz, biliyoruz. Ancak tam detaylı bir şekilde anlatan bir video olmadığı için ben hepsini, tüm soru işaretlerini cevaplayabilecek birkaç başlık altında bu hastalığı sizlere anlatmaya çalışacağım. Alopesi areata, saç kıran. Bu nasıl bir hastalıktır? Daha rahat telaffuz olsun diye saç kıranı daha çok kullanacağım. Saç kıran hastalığını size şöyle anlatabilirim. Vücut kendine ait olan tüyleri kendine ait değilmiş gibi, farklı bir organizmaymış gibi algıladığı için onlara hemen bir savaş açıyor. Haliyle bu savaşı vücut kazanıyor. Saçlarınızda, sakallarınızda öbek öbek bazı yerlerde dökülme görürseniz, yani şuralarda bir yere resim olarak koyacağım, şu tarzda dökülmeler görürseniz bu alopesi areata yani saç kıran rahatsızlığı olabilir. Pekala saç kıran neden oluyor? Saç kıranın olma sebebi henüz tam olarak bilinmiyor. Tam olarak neden olduğu bilinmese de aynı zamanda stresin bu hastalığı tetiklediğini gözlemleyebilmiş doktorlar. O yüzden dolayı stresten uzak durmanız gerekiyor eğer böyle bir rahatsızlığınız varsa. Saç kıranın peki olduğuna dair nasıl bir bulgu olur, belirtileri nelerdir diye sorarsanız herhangi bir belirtisi yok aslında. Sadece görsel anlamda anlayabileceğiniz bir şey. Herhangi bir kaşıntı ya da ne bileyim yaralanma, işte ağrı sızı yapmıyor. Sadece o bölgedeki tüylerin, ya artık neredeyse sakal, saç veyahut da vücut tüylerinde de olabiliyor. Buradaki tüylerin öbek halinde belli bir işte yuvarlak daireler içerisinde bir anda dökülmesini gördüğünüzde bilin ki saç kıran olabilirsiniz. Yani görsel olarak bunu gördüğünüzde bu bir saç kıran rahatsızlığı olabilir. Bununla ilgili mutlaka dermatologlara gözükmeniz gerekiyor. Yani bir hastaneden bir bilgi almanız gerekiyor. Çünkü saç kıran hastalığı biraz mantarla da karıştırılabiliyor. Ee, görsel olarak aynı şekillerde bölgede dökülme yapabildiği için ya da derideki o bozulmayı aynı benzer şekilde yapabildiği için mantarla da karıştırılabilen bir hastalık olduğu için mutlaka dermatoloji uzmanına gidip gerekirse bir patolog muayene yapılıp oradan bir parça alınıp bakılabilir ya da mikroskopik şekilde incelenebilir. Bu şekilde saç kıran mı mantar mı olduğuna en azından tanı konabilir. Peki tedavileri neler? Yani saç kıranın tedavisi ne?
Halk arasında bilinen bir tedavi var. Yani saç derisini tahriş edip sarımsakla o bölgedeki deriyi tahrişin artmasını sağlayacak derecede sürekli sürtülerek belirli aralıklarla o derinin yaralanmasını ve yaralandığı için de vücudun uyarılmasını tetikleyen bir tedavi var. Bu tedavinin birçok işte faydası olduğu görülmüş. Yapılan bir tedavi. Zaten hastanede de yapılan şey buna benzer ama orada ilaç kullanılıyor tabii ki, sarımsak değil. Orada steroid bazlı bazı ilaçlar kullanılıyor. Bu tarz bir durumda mutlaka dermatoloji uzmanının görmesi ve tanı koyması çok önemli. Bence ben bilimden yanayım. Öncelikle doktora gidilmesi gerekiyor ve doktor tanıyı koyduktan sonra onun söylemiş olduğu işte ilaç tedavileri uygun olmazsa, yani onun söylemiş olduğu ilaç tedavileri de fayda göstermezse o zaman alternatif tıpa yönelilmeli. Halk arasında bilinen sarımsak tedavisiyle derma roller'ın kullanımı arasında ortak bir nokta var. İkisi de deride bir tahribat oluşturuyor. O bölgeye iyileştirici mikroorganizmaları yollamasına yardımcı olan bir uygulama biçimi. Haliyle derma roller'ın burada işe yarayacağını düşünüyorum. Zaten detaylıca anlattığım bir video var. Dediğim gibi onu mutlaka izleyin eğer böyle bir rahatsızlığınız varsa. Ben alternatif tıp olan sarımsak tedavisini buradan anlatabilirim. Saçlarınızı mutlaka şampuanlayıp yıkıyorsunuz. Yani saçlarınızı tamamen derisini yağdan arındırıyorsunuz. Saç temizlendikten sonra derma roller'la, benim tavsiyem bu ama işte jilet, zımpara gibi bazı ürünler de kullanılıyor. Buradaki amaç o bölgedeki epidermis tabakasını birazcık törpülemek, yani zarar vermek. Derma roller eşit derecede daha doğru verecektir. bir buçuk milim ve üstü kullanılmalıdır. Ancak e, siz zımpara ya da jilet e, kenarı, jilet ucuyla birazcık oraya tahribat verebilirsiniz. Ama benim kanaat notum tabii ki de derma roller'dan olacak. Çünkü daha eşit iğneleme sistemi var onda. Zaten çok da pahalı bir şey değil. Derma roller'la temizlemiş olduğunuz o bölgeye birazcık hasar vereceksiniz. Bastırarak hafif böyle küçük küçük kanamalar görebilecek derecede o bölgede biraz tahribat oluşturacaksınız. Oluşturduktan sonra çıkan o küçük kan parçalarını temiz bir peçete yardımıyla sildikten sonra sarımsağı tahta bir kaşıkla ezmenizi tavsiye ediyorum. Direkt kesmek, metal kullanmak bu durumda iyi olmadığı söyleniyor. Siz sarımsağı güzel bir tahta kaşık yardımıyla ezdikten sonra sarımsağın olabildiğince çok fazla parçalanmış olan bölümünü yara, yani tahribat oluşturduğunuz bölgede baskı uygulayarak dairesel bir şekilde beş dakika boyunca ovalıyorsunuz. Zaten sarımsak da burada uyarıcı görevi görüyor anladığım kadarıyla. Ki vücutta sürekli orada bir acı tahribat yaratacak, orayı kurutacak, yara kabuk bağlatacak. Bir önceki yapmış olduğunuz işlemin yaralanma ve kabuklanma durumu olursa Onun tamamen iyileşmesini beklemeniz gerekiyor. Beklemeden üst üste yapmanızda bir sakınca olabilir. O yüzden dolayı mutlaka saç derisinin kendini tekrardan e, sağlığına kavuşturması için birazcık bekleyin. Kabuklanma olmadığı sürece bunu haftada bir uygulayın. Ama saç derisinde kabuklanma olduysa bu uygulama sonrasında o kabuk tamamen temizlenene kadar bekleyin. Sağlığına kavuşsun. Sonra kavuştuktan sonra tekrardan devam edin. Dediğim gibi on günde bir, on beş günde bir, haftada bir şeklinde derinin iyileşmiş olması burada çok büyük önemli. Derinin iyileşmesine göre bunu ayarlayabilirsiniz. Ama dipnot olarak bu bir halk arasında bilinen tedavi biçimi. Yani herkesin alternatif tıp olarak gördüğü bir işlem. Öncelikle tabii ki de dermatoloji uzmanlarına gözükmeniz gerektiğinin kanaatindeyim. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Sadece yapıp da yanlış yapmamanız için bilineni anlattığımı söylemek isterim. Saç kıranın bulaşıcı olup olmadığıyla ilgili genelde başına gelen insanlarda bir tedirginlik oluyor. Ailemden birilerine bulaşır mı? Yani çocuğum da aynı şekilde saç kıran olur mu? Ya da aile içerisindeki kullandığım tarakları, eşyaları tamamen bireyselleştirmeli miyim? Saç kıran bulaşıcı bir rahatsızlık değildir. Bundan yana içiniz rahat olsun. Ama saç kıran yaşayan insanların saç derisi rahatsızlığını yaşadığını bildiğimiz için onun kullanmış olduğu tarağı ailesinden ayırmasını tavsiye ederim. Neticede o bölgedeki daha tanı konmamış ise o bölgedeki dökülme mantar kaynaklı da olabilir. O yüzden dolayı yine de bu tarzda saç derisinde herhangi bir değişim, yara, egzama, saç kıran ya da mantar gibi bir rahatsızlık yaşıyorsanız fark etmez, ortak eşyalarınızı ayırmanızda büyük bir fayda var. Sizdeki rahatsızlık ona geçmeyebilir ama orada bir mikroorganizma varsa sizi kötü etkileyebilir. Ya da işte karşı taraftan bir de mantar probleminin size geçiyor olması bu saç kıran tedavisini çok fazla zorlaştırabilecek bir durum olabilir. Sizden ona bulaşmayacağı kesin. Bundan dolayı içiniz gayet rahat olabilir. Herhangi bir bulaşıcılığı yoktur diyerek özetleyebiliriz. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı olabilmiştir bu video. Yorumlar kısmına merak ettiğiniz bir konu olursa yazmaktan çekinmeyin. Çünkü ben oraları takip ediyorum. Aramızda bu rahatsızlığı yaşayıp da bu videoyu izleyen kişiler varsa deneyimlerini paylaşabilirler. Yani bu hastalığın daha yeni üyeleri olan insanlar buradan daha faydalı bilgiler alabilirler. Bu da benim çok fazla mutlu olmama sebebiyet verir. Abone olmayı unutmayın, olur mu? Hoşça kalın.